Merhaba Başak Burcu ve özellikle de yükselen burcu Başak olanlar, Ekim 2022'nin gökyüzü gündemini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Ekim ayına. 2 Ekim'de Merkür'ün düz seyre başlıyor olmuş olması sizin için çok iyi diyebilirim. Çünkü uzun zamandır sizin burcunuzda geri hareketteydi ve hayatla ilgili böyle ufak tefek pürüzler yaşadıysanız, evde tadilat düzen gerektiren konular bir anda gündeminizde olduysa ya da böyle teknolojik şeylerle ilgili sorunlar yaşadıysanız, kendinizi ifade etmekte zorlandınız ya da yanlış anlaşılmalarla bağlantılı bir takım pürüzler yaşadıysanız, işte Merkür düz seyriyle bu konularla ilintili yaşadığınız sorunlar artık bir çözüme kavuşacaktır. Ya da burada böyle var olan gündemleri toparlamak adına daha fazla destekler bulacağınız bir transit sizi bekliyor olacak. Merkür sizin hem yöneticiniz hem de sizin burcunuzda geri hareketi oldu. O nedenle şöyle bir 3 haftalık zaman dilimine baktığınızda, geçmişteki bu 3 haftalık zaman diliminde hangi konularla ilgili sorunlar yaşadıysanız bu sorunların çözülmesi adına çok güzel destekler sizi bekliyor olacak. Hayata dair hangi konuları düzeltmek gerekiyorsa siz de mücadele edin derim. Çünkü güzel sonuçlar elde edeceğinizi düşünüyorum Merkür'ün bu düz seyriyle. 9 Ekim'e geldiğimizde ise Koç burcunun 16 derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor olacak sizin 8. evinizde. Biraz zor bir noktanızda gerçekleşiyor bu dolunay. Böyle krediler, borçlar, alacak verecek konuları ya da böyle mirasla ilintili bir gündeminiz var ise, nafaka sürecinde iseniz bu konularla bağlantılı gündemler ya da bir cerrahi müdahale döngüsünde iseniz, hani bir zor meselenizi kapatmak adına bir müdahaleye gitmeniz gerekiyorsa bu süreçler artık hangi konunun gündemi içerisinde iseniz burada bir neticelenme söz konusu olacaktır Koç burcundaki bu dolunayla. Var olan gündemler, böyle kafa karışıklığı ya da böyle yoğun olarak ana gündemleriniz arasında bu bahsetmiş olduğum alanlar ilintili hangi meşguliyetiniz var ise artık bu bir sonuca kavuşacaktır. Bir kredi mi bekliyorsunuz örneğin? Bankadan artık o haber geliyor, o krediyle bağlantılı gündem tamamen neticeleniyor olacaktır. Ya da bir miras konusu hala böyle sürüncemede süreçler yaşadığınız bir tür neticelenemedi ve bu konularla ilintili artık gündem halledilecektir, bir neticeye varacaktır. Bu adeta dolunaylar bir rafa kaldırma enerjisidir. Kişinin zihninde, hayatında o konuyla ilintili gündem artık bir hal yolunu bulur ve neticelenir. İşte Koç burcundaki dolunayda sizi bu bahsetmiş olduğum alanlarla ilintili bir süreçte netice verecektir. 23 Ekim'e geldiğimizde ise Satürn artık düz seyre başlıyor olacak. İş hayatı, iş temponuz, günlük düzeninizle bağlantılı konularda.
Özellikle böyle geri hareketiyle biraz zorlamış olabilir. Sağlıkla ilgili pürüzler yaşıyor olabilirsiniz. Ya da mevcut düzeninizde bir düzen oluşturmakta zorlanıyorsanız her şeyin çok ağırdan ilerlediğini fark ediyor. Örneğin iş ortamı, iş yükü, iş bölümünüzle ilintili konularda varsa böyle pürüzler, problemler. Satürn zaten burada sizi daha disipline etmek adına uzun zamandır bir transiti söz konusu. Bu geri harekette olduğu zaman diliminde bu bahsetmiş olduğum sorunlar biraz daha gün yüzünde olabilir. Ancak 23 Ekim ve sonrasındaki süreçte artık biraz daha tıkanıklığın önünün açıldığını ya da böyle iş ortamı, iş yükünüz, günlük düzeninizle bağlantılı daha kolaylaştırıcı bir enerjinin hakim olduğu bir gökyüzü sizi bekliyor diyebilirim. Burası sağlıkla çok ilintili olduğu için sağlıkla ilgili örneğin bir düzen oluşturmanız gerekiyor. Beslenme alışkanlıklarınızı düzeltmeniz gerekiyor. Ya da uyuduğunuz vakit daha kaliteli olması adına işte biraz daha yemenize içmenize dikkat etmeniz gerekiyor vesaire. Yani hangi konu sağlıkla ilgili düzen oluşturmak adına sizi zorluyor ise işte buradaki bu zorluğun, bu tıkanıklığın önüne açılacak ve bu düz seyirle bu bahsetmiş olduğum sorunlar daha minimal bir boyuta taşınacaktır. Özellikle Satürn 6. evde size günlük düzeninizle ilgili her ne yapacaksanız kendi beden sağlığınızı daha ön plana tutmanız gerek öğretmiştir zaten. Çünkü Satürn burada sizi uzun zamandır zorladı. Sonrasında ilerliyorum. 25 Ekim'e geldiğimizde Akrep Burcu'nun 2 derecesinde bir güneş tutulması gerçekleşiyor olacak. Bu tutulma sizin yakın çevrenizi adeta mercek altına alan bir tutulma. Kardeşler, kuzenler, akrabalar, komşular ya da böyle sık iletişim halinde olduğunuz insanlarla ilintili gündemlerinizde bir yenilik geliyor. Yeni bir taşıt almak olabilir bu döngüde, yeni bir konfor artırıcı bir taşıt söz konusu olabilir. Yeni bir yolculuğa çıkmak adına bir etki verebilir. Yakın çevrenin işin içerisine dahil olduğu bir bilgi geliyor ve bu şekilde yeni bir harekete geçme gibi bir durumda söz konusu olabilir. Kısa vade bir eğitim programı başlıyor da olabilirsiniz bu zaman diliminde. Küçük bir kurs olabilir ya da hani daha böyle küçük eğitimlerle bağlantılı bir yenilik de yine size sunacaktır. Bu 2 derece Venüsyen etkilerle dolu bir tutulma bu arada. Venüs çünkü çok yakın bir kontakta. Dereceye baktığımızda ise 2 derece Vedik ve Batı sisteminde özellikle derecesi burada olayların çok hızlı değişme ihtimalini gösteriyor. Yani yakın çevreyle bağlantılı bir gündeminiz var. Buradan gelen bilgi akışı sizi sürekli farklı bir yola itiyor olabilir. Ya da böyle kısa vade bir eğitim programına başlamayı planlıyorsunuz bir kursa. Hani dil kursuna mı gideyim, diksiyon kursuna mı gitsem gibi böyle bir kafa karışıklığı, değişen durumlar söz konusu olabilir. Çünkü bu tutulmanın derecesi hem hani güzellikle ilintili, kolaylaştırıcı bir gezegen söz konusu, hem de böyle derecesi biraz değişken bir enerjinin hakim olduğu bir gökyüzü enerjisi barındırıyor. Bu aynı zamanda yeni bir taşıt almayı planlarsanız örneğin seçeneklerin fazla olması sizi biraz kafa karışıklığına itiyor. Değişken durumlar yine söz konusu olabilir. Ve burada biraz karar vermekte zorlanma ihtimalinizin de yine yoğun olduğu bir tutulma. Burası düşüncelerimizdir üçüncü ev. Yani zihninizde ve düşüncelerinizde Bilgi akışıyla bağlantılı bir değişkenliğin, kararlarınızla bağlantılı bir rota belirlemekte biraz fazla etkileneceğinizi de yine söylüyor bu tutulma. Sonrasında 27 Ekim'e geldiğimizde Jüpiter, büyük benefik şanslı gezegen artık Balık burcunun son derecesinde bir dokunuşu söz konusu olacak. Özellikle sizin 7. evinizde, yani evlilik, ikili ilişkiler ve diğer insanlarla bağlantılı konularda çok rahat, çok güzel bir enerji akışı sunuyor. Varsa ikinci çocuğunuz, onun hayatıyla ilgili çok güzel gelişmeler, çok güzel şanslı fırsatlar, kısmetler olabilir. Ya da böyle evlilikte varsa pürüzler, problemler çok güzel bir şekilde sonuçlanacağı, neticeleneceği bir çözüme kavuşuyor da olabilir. Ya da evli bir bireyseniz eşinizin hayatıyla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Ama burası her halükarda var olan konularla ilgili diğer insanlar ve evlilik, ikili ilişkiler, anlaşma, ortaklıklar, sözleşmelerle bağlantılı konularınızda çok rahat, güzel bir şansın sizi beklediğini söylüyor. Jüpiter böyle son dereceden adeta bir dokunarak bu konularla bağlantılı sorunlar varsa çözecektir. Ya da mevcut süreçlerde beklenti var ise beklentiyi karşılayacak şanslı gelişmeler size vaat edecek son derecesinden dokunuşuyla. Ebcedleri hesaplamalarında sizin için Ya Semi esması çıkmış. 180 defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz de çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.